Hepinize merhaba arkadaşlar. ShinigamiTR ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir değişiklik yapıp World War Z oyununu size bir göstermek istiyorum. Bir süredir bendeydi, böyle bir deneyeyim dedim. Single tek başıma şöyle bütün chapter'larını bir bitirmek istiyorum. Yani ben en son oynadıktan sonra yeni bir harita da gelmiş ama o DLC olduğu için onu oynayamayacağım gibi duruyor ama diğer 4 haritayı komple bitireceğim. Benim için de oyunu bir hatırlama olur. Oyundan çok zevk alıyordum eskiden ama bakalım grafikler, ayarlar nasıl mi? Update, o kadar update gelmiş olması lazım. Ben en son gireli bir sene olmuştur. Bu oyun aynı Left 4 Dead'e benziyor. Hatta yapımcısı da aynı mıydı?
God damn it, Bunko, I will leave your ass here.
Nobody is leaving.
O ne lan? Oyun niye böyle bir lag'a girdi? Soruma sahip. Tekliyle kill alması çok zevkliydi burada. Açın kapıları. Burada zombi hortları var. World War Z filmini izleyenler bilecektir. Oyun çok tatlı ama
Dan, you hear me?
ay, öndekini sıkarken arkadakini aldım.
We're going for it. Trying the subway to Inwood. Over.
Eğimim eskiye göre kötü. B ile yakın dövüş. Ki unutmamışım hala tam olarak. Oo, burada garip bir şey var bak. Çanta. Ha, el bomba çantası. Böyle. Lan sana niye bir türlü vurmuyor oğlum hit? Lan. Yerde üstünde kırmızı tik çıkanlar sonradan kalkabiliyor. Burada şifayı nasıl kullanıyorduk acaba? Bu diğer şeylerden birisi.
Oyunda zombiler sese odaklı olduğu için
Creeper's close.
ses vermeden
Yeah, it's not your day, Creeper.
avlamanız gerek. Birazcık sinir bozucu olabiliyor. Merhaba hanımefendi. Satışlarımız bitti. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
There's too many. Get to the elevator.
Ne too many ya. Ben şimdi hepsini pıtır
We got a creeper close by.
etmedim mi lan sen? Ay kafaları çok güzel patlıyor bu arada. Bu oyun niye sevdiğimi şimdi hatırladım. Çok tatlı kafa patlatılabiliyor.
Creeper is close.
Azıcık da şöyle bir double barrel shotgun deneyelim.
Good enough.
Bayağıdır da oynamadım. Refill. Ha, orta tuşla atıyordum.
Boost from the sim.
At. Az ona az bana.
Reloading.
Çekelim bakayım. Oo, horde geliyor.
Reloading. Sneaky
Oh. Oyunda gelen zombi hortlarını biçmek çok zevkli ya. Ne anne?
Push the elevator button.
Yaparız artık. Ne yapalım? <clears throat> Ben şeyleri hiç harcamadım. Refilimizi de tazeleyelim.
I hit the button.
Şimdi horde gelmesi lazımdı bunlar. Buradayken.
Last stop, shitbirds.
İnin. Heh.
Dan, you there?
Ben botlarla oynuyorum bu arada.
We're headed down. Out of food. Gotta go now. You coming? Over.
Shotgun. Double barrel. Keşke alt yazıları da Türkçe olsaydı ama buna
Jesus Christ. Look down.
oyun ara ara çok tatlı donuyor. Çünkü açık diye muhtemelen. Video kaydı açık diye. Roket atar. Ordu buraya doluyor.
Keep moving, shitbirds. Party's in the Bronx.
Bu kadar zombinin hepsi buraya doluyor. Alın ya.
Firing a stim shot.
O hordu tutmamız lazım şimdi. Aha o bak bu daha iyi.
Welcome home.
Burada roket atar dolu maşallah. Oh yeah. Geliyorlar işte bu.
They're climbing. Knock them down.
Lan şunu al, acil al, acil al. Ağzıma ağzıma vuruyorlar. Aha bu çok kötü. Bunu arkadan tek vuruş yapmanız gerekiyor.
Down. Stop.
Oh işte bu. Lan tırmanıyorlar lan. Vurun oğlum şunları.
Anybody else?
Tırmanma özellikleri çok kötü. Burada zombiler her yerden gelebiliyor. <clears throat> Aynı filminde olduğu gibi üst üste çıkarak tırmanıyorlar her yere.
Oh my god.
Azıcık da silah değiştirelim bari, değil mi? Lan nerede? Aha. Arkası dönükken dediğim gibi vuracaksınız. Ya da gidip bıçak atacaksınız. Benim gidip teklimi bir değiştirmem lazım da bir yerlerde tekli var mı? Öslan ödüm koptu. Böyle sağdan soldan zıplayanlar atlayanlar geliyor. Çok tilt ediyor. Takımdan ayrı gidiyorsunuz bir de var ya. Ağzınıza tükürüyorlar.
We're good. Subway's across and left. Gotta be something.
Oo, heavy shotgun bak. Bu da çok güzel.
Come to mama.
Aha işte benim main silahım. AK.
We got a creeper.
Sniper rifle mı? Bak bunu da bir deneyeyim ha. Gelmiş ama sevemedim.
Good enough. Got some defenses. Creeper!
Zombi beyler gelmeden bir taretlerimizi kuralım.
Loading ammo!
I got us an auto turret.
Which direction?
Lan dur, ben de biliyorum zombiler geliyor, dur. Ne?
Picked up
Bariyer.
Creeper's close.
Bunu buraya kurduysak bariyeri de şuraya kuracağız.
Razor wires ready.
Ha, bir tane daha mı taret var? Güzel.
Big gun set.
Bakayım başka silah var mı buralarda? X tuşuyla sağa bakış ya da sol el kullanabiliyorsunuz. Güzelmiş. Canı az olan angle.
Boost from the stim.
Stay sharp. We got a creeper.
Tamam. O da biraz.
Firing a stim shot.
Oo. Neyse. Boşa kullandığım gibi oldu ama alayım hemen bir daha atayım. Pişman dayı sana kullanmadık bak bir.
Boost from the stim.
Stay down, creep.
Başka bir yerde bir şey var mı? Kaldı mı? Defend your position.
Get ready!
Tamam, artık zombiler mecburen geliyor. Ben oraya gitmesem de. Ama.
I'll take what I can get.
Bir de revolver deneyelim. Bu minigun otomatik sıkacak. Biz de şunu kullanacağız.
Oh, they're coming over the gate.
Oh.
Who wants more?
Silahın nasıl güçlü olduğunu hatırladım. Wow, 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 wow.
Oh, they're coming over the gate.
There's more where that came from.
Arkamızdan da gelmeye başladı.
They're coming over.
Sen nesin lan? Oo, patlayanlar da geliyor bak. Önceden bunlar yoktu.
The portal's down.
Oo, her yerden geliyorlar.
Hazmat.
Tareti çok kötü kurmuşum.
Firing a stim shot.
Altı patlar çok sağlam vuruyor bu arada. Revolver. Birazcık da bunu geliştireyim bari.
Yeah, racking them up.
Yes. Ve ben daha üçüncü şeyi kullanmadım. Oo.
Bullet's gone.
Sen benim adamımı alırsın ha.
Dan, we clear the subway?
Aldım bak aldım. Ulan Yiğit. Önümde çıktı, az daha koşarak gidiyordum.
Thanks. Take care of yourself, Dan. Better times. Over.
Bunda neyle?
Hit the button.
Ha, 4 ile heal kullanıyorduk. Tamam.
I'll patch you up.
Kendime heal basayım. Sonra yavaş yavaş bunlara bir basayım. Benim verdiğim şifa daha uzun süre bir de.
Who's got a med kit?
Şifacı medkit karakteri aldım.
Looks like you could use some help.
Herkes birer tane medkit taşıyabiliyor ama ben bazen şansa iki tane medkit basabiliyorum.
My ass.
I need meds.
Böyle bir şans olayı var karakterde.
Hit the goddamn button!
Hadi gidiyoruz beyler. Oyunda zıplama yok, o birazcık.
I'm going.
No turning back now.
Varsın o da olmasın canım.
Reloading! I'm going for the subway.
Anladık canım, metroya gidiyoruz, anladık. Yerde o kadar çok zombi var ki acaba birisi kalkıp akuvak yapacak mı bana diye korkuyorum ama. İyi, kalkan olmadı.
Go! Go!
Stay together.
Tek mermiyle iki tane zombi avlayabiliyor ya.
Creeper's close.
Arka arkaya geliyorlarken bir koyuyorum, ikisi birden gidiyor. Böyle sağa sola bakmanız gerekiyor. Bu oyunda C4'ler var. C4'lerle kilit kapıları açıyorsun. İçinden özel silah falan çıkabiliyor.
Sounds like M16s.
O yüzden sağa sola bakmanız gerekiyor. Senin ben. Hadi artık bittiniz ya. Ölün.
We need
Öldün, çık.
Oi! Get out of it!
Oh.
İç lan şunu. Ay üstünde şey yapıp duruyorlar.
Thanks. Get back here! Who the hell just shot up my train?
Spamlanıp duruyorlar.
Get in here!
It's him.
Evet, ilk bölümü bitirdik herhalde.
Oh, my reputation precedes me.
Can you drive this thing?
The ride ain't free, dear. This rabbit hole is chock-a-block with goodies. Bring 'em to me.
Kendime bir dal bir met basayım da.
I'm okay.
Bize görev verdi. Bu kapıları açıp tek tek kapıların içindeki malzemeleri taşıyacağız şeye, trene. Ay, oo bak işte bundan bahsediyorum.
Reloading!
Zombiler kaçabiliyor bu arada. Dodge'layabiliyorlar. Aha, altta bir tane asıl çağrıcılardan var.
Found a box. Bringing it back to the train.
Lan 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 patlayan. Oy. Tamam. Aa, aa.
Spotted that screamer!
Screamer'ı da kestik. Screamer'lar da zombi çağırıyor.
Here.
Was the best.
Lan öl lan öl öl. O kadar bıçak salladım öl.
Get off me!
Drop the book.
Alın şunu üstünden ha.
Came out of nowhere.
So what happens, right, when the armored grunts turn armored Zeke?
4 tane daha böyle kasa taşıyacağız. Birini aldım. Totalde 4 olacak daha doğrusu. Ben daha getir. Oyunu tek oynamanın zorluğu.
Got another one. Fucker better drive.
En azından zor değil.
Stay quiet.
Oyun hatta botlarla oynamak daha zevkli.
When are we gonna leave?
Adamlarınızın işini botlar yaptığı için çoğunu.
Oh, sorry, did I say stop?
Whack job.
Hah, zombiler geliyor.
Buradan ağzıma yüzüme zombiler zıplayacakmış gibi hissediyorum. Dilimi edepsiz eylemeyeyim. Sebepsiz şeyler yaşanmasın.
Oh, shit! Who shot me?
Ha, bu arada team damage'i de var bu oyunda. O çok kötü.
Spotted a hazmat.
Asıl. Öl lan öl.
So everybody's going north for the big freeze. Huh?
Tükürünce enfeksiyon kaptırıyormuş.
Smart. Until the big thaw.
Vay. Birden böyle yaratıklar harbiden yoktu oyunda. Bunlar ben oynadıktan sonra oyuna eklenmiş.
Got another one. Fucker better drive.
Tek seferde sadece bir tane alabiliyoruz. O da birazcık kötü ama olsun. Run Forrest run. Bunlar da zombi dolu. Oh yeah.
Here.
Gracias.
Gracias mı? Adam teşekkür ediyor. Son şuradaki kutuyu da alalım. Lan korktu mu lan?
Trapper neutralized.
Bunlar öyle pat diye olmadık yerlerde spawn oluyor.
Reloading!
Siz burada nereden geliyor olabilirsiniz ki? Gelebilecekleri bir yer de yok.
Got another one. Better drive. Bull's gonna charge!
Did everybody get some? Reloading.
Hı, vurun lan vurun. Güzel güzel.
Can't get him off. Thanks.
Altı patlarım ve ben bu işe hazırız ama Screamer.
Shut up.
Ay tek hit attım Screamer'a.
Those giants in the Bronx must be shitting in their drawers by now.
Altı patları seviyorum ya. Tamam bin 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 gidiyoruz.
When are we gonna leave?
All aboard who's coming aboard!
Tamam lan alacağımızı aldık. Kökleyin gazı, hadi gidelim.
Oh, we're making too much noise. They're gonna come.
We gotta go now!
Do you want to drive? Shut up! Move the goddamn train! I can't!
Hey, I'm reloading.
They're all
Jaws that bite and claws that catch! Who will hear the jabber of my son? <laughs>
crazy son of a bitch.
Crazy son of a bitch with a train! Boop, boop!
Tamam ilk görevi bitirdik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim.